Ötmesin bülbüller, solmuştur gülüm.
Of.
Çok etkilendim.
Yavru
Hay maşallah.
Yavru huma kuşu yükseklerden.
Yaktın kavurdun mu diyeyim, ne diyeyim?
Sesler.
Oh.
Gel gönül gidelim aşk ellerine.
Hakikaten çok güzel bir feryat.
Hayranlıkla izliyorum seni.
Aman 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 eller var, ellerde güzeller var. Çek elini koynumdan, eldam edigenler var.
İçim içime sığmadı.
Sen türkülerini söyleye veda edecek yarışmacı.
İki puanım.
Dört puanım.
Tam puanım.
Buna yürek dayanmaz. Yapma bize bunu bugün.
Sen Türkülerini Söyle yirmi yedi Haziran Perşembe günü T R T bir'de.